Şimdi
E iyi oğlum, şey çıktı işte. on iki saatlik yayının on saati çıktı. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsunuz? Odisever üç yüz bit yollamış. Durmayalım demiş. Tuğba üç yüz bit yollamış. Çuf çufun hatırına UEFA kupamı kaldırma vaktim gelmiştir diye düşünüyorum. E treni siz tutun bari. Siz, treni tutun, treni tutun siz de bari demiş. Kaan Skalov iki yüz bit yollamış. Hype'a destek demiş. Odisever iki yüz bit yollamış. Hep destek, tam destek demiş. Kaan Skalov iki yüz bit yollamış. Destek ke demiş. Odisever dört yüz bit yollamış. Allah'tan lig başlıyor bu hafta demiş. Kaan Skalov üç yüz bit yollamış. Aynen demiş. Didem Mezarcı yüz bit yollamış. Bugünlük desteği izleyerek vereceğim. Treni tutun demiş. Burak otuz beş sıfır altı yüz bit yollamış. Ankara Etimesgut'tan Zeki kardeşime selamlar <laughs> demiş. Ne alaka amına koyayım ya. Didem Mezarcı yüz bit yollamış. Günlük dozumuzu alalım mı demiş. Alalım. Şimdi alacağız. Sena beş kişiye sub hediye etmiş. Lek Tek Q sıfır Lux karışık kuru yemiş. M C R Army of Us, e, Y S R Olam Dat Fu-, Dead Fuego. Aramıza hepiniz hoş geldiniz. Senacığım çok teşekkür ederim giftlerin için. Odi yüz bit yollamış. Kumar parası ne olacak ya demiş. <laughs> Peki abi. Odi ile Kaan Skalov arasında çok tatlı bir, e, üçüncülük <laughs> mücadelesi seziyorum ama bu gidişle birbirleriyle kapışa kapışa birinci ile ikinci olacaklar. Discord'a dönüyorum tekrardan. <laughs> Kaan iki yüz bit daha yollamış. Bitler sana feda olsun dosti demiş. Çok teşekkür ederim Kaan'cığım. Cansın.
Hazır mıyız? Ersin Edit.
Ya bu videoyu izlemiştik abi, deliriyorum bu videoya. Yenisi çıktı mı acaba? Dur bakacağım, kanala gir. Hep bir yıl önce.
Ee, yoga yaparken annesine yakalanan velet.
Ee, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım amına koyayım. Bugün sizlere yoga hareketlerini yapacağım. Pek yaptığım yoktur. Yani böyle birkaç birkaç hareket. O da birkaç yani birkaç. İkidir, üçtür falandır. Şimdi ben size onları göstereceğim. Bekleyin şöyle. Hadi ben şurada yapacağım için.
İyi akşamlar sevgili izleyenler. T R T Haber'e Spor Aktif'e hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, başlıyorum.
Haftanın son iş gününde artık Süper Lig'de yedinci hafta başladı. Biraz önce oynanan maçla. Detayları biraz sonra aktaracağız sizlere. Haftanın programını ekranlarınıza getireceğiz. Fenerbahçe Antalyaspor'la karşı karşıya gelecek. Bu, bu maça ilişkin bir bağlantı gerçekleştireceğiz.
Evet, bir koltuğa geçiyoruz.
Az sonra detayları alacağız. Muhabir arkadaşımızdan yine diğer takımlarda yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaşacağız.
İlk önce ayaklarınızı koyuyorsunuz.
Galatasaray ve Trabzonspor'da adeta seferberlik ilan edildi. Bunların detaylarını sunacağız sizlere. Yine ilginç haberlerimiz olacak programımızın içerisinde.
Efendim?
Geçen haftanın en güzel
Ne oldu? Bir şey olmadı.
Ne oldu söyle.
Hayır, bu düştü.
Nereden
Fuck you!
düştü söyle.
Anne bir şey mi?
Kızım bir yerine bir şey mi oldu söyle, nereden düştü?
Anne bir şey olmadı.
Ne düştü?
Bu.
O düşmedi. Kayıttaydı.
Vay canına!
Sıkı izleyelim.
Harika. Harika video. Ah. Kaan Parla on sekize bir abonelik hediye etmiş. Parla hoş geldin aramıza Kaan'cığım. Çok teşekkür ederim. Odi iki yüz bit yollamış. Bizimki makarasyon Efe'cim. Kaan'a da selamlar demiş. Kaan Skaloğlu iki yüz bit yollamış. Aleyna aleykümselam Odicim demiş. Harikasınız gerçekten dostluk çerçevesinde. Bu arada Hype Train'imizde dördüncü e, level'a ulaşmak üzere. Onu da dördüncü level'a Sena attı. Sena dört kişiye daha abonelik hediye ediyor. Makaveli K S, Spencer H, Tolga Dalaman ve Tıbbiyeli Beyefendi. Hepiniz hoş geldiniz aramıza. Senacığım çok teşekkür ederim. Ee, bir Efe Kalpler Sena, Kaan ve Odiciğim için aksın. Ee, rica ediyorum sizlerden. Odi iki yüz bit daha yollamış. Merhabana merhaba kardeş demiş. Teşekkürler Odi. Bu arada beşinci level olması işten bile değil şu anda Hype Train'in. Olsun da görelim. Ne zamandır bir beş görmüyorduk. Ay. Ha, Didem de vardı evet. Didemciğime de aksın. Aklımdan kaçıyor bazen biliyor musunuz? Öyle unutuyorum yani.
Ne yazmış birisi? Gıdısını aldıklarım bana da bir sabata. Kanka şimdi öyle olmuyor ki o ya. Bakalım. Bu ne?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിടടി മുഴുകി തരികിട.
Şehinşah, Midone, Sinane, V iki Feat, Alvin ve Sincaplar Distu Sagopa.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിടടി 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 മുഴുകി.
Ben mi bilmiyorum?
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. میدونستی ننه بزرگ میشم سربازی میرم چرا دادی تو شیرم
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu mevzu ne? Beni bir ayıktırabilir mi ya?
نذاشتی من بمیرم. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سرباز تو هر گلیم پاره شب را سر میاره کلاغ پر پامرغی واسش فر.
Türkiye'de bir ilk. Konuşan bardak. Bu bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی.
Fasulyemi yapıyor. Bak ah. Biberlerim kızarıyor, soğanlarım, fasulye badır. Bu bu ne var mı?
میدونستی میدونستی ننه ننه
Ne o? Televizyon film izleniyormuş paralı. Kız ona nasıl bağlanacağım ben? Oradan film izlemek istiyorum.
میدونستی
Ulaşın bana.
میدونستی.
Abicim günün sözünü söyler misin?
ننه ننه سربازی بده بده.
Tövbe estağfurullah.
Ergün. Ergün.
Ergün. Kardeş misiniz?
Evet.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Ya bu ne, delireceğim şimdi ya.
Ee, Sagopa Kajmer'in en önemli özelliklerinden bir tanesi, biz biliriz, siz bilmeyebilirsiniz. Eskilerdeniz çünkü yani o bizim zamanımızdan, seksenlerin, doksanların önemli olaylarından bir tanesiydi. Breakdance. Evet. Evet. Ee, biz şimdi bilir yap. Evet.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പല തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായ.
میدونستی ننه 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 میدونستی ننه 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 میدونستی ننه ننه ننه.
Beyler ben bu Midone Sinane işini salıyorum. Valla içinden çıkabileceğiz gibi gözükmüyor yani. Boş verdim artık. Hemen minik bir doz alalım, kendimize gelelim. Bu arada Hype Train'imiz üçüncü seviyede kalmış. Yine de katılanlara çok teşekkür ediyorum. Alpol X şu an için uzun ama on iki saatlikte izlemedik mi bunu demiş. Yüzüklerin Efendisi ekibi tekrar bir araya geldi. Türkçe altyazı izleriz, kesin izleriz. Haysapona kademe birle abone olmuş. Hoş geldin aramıza sevgili Haysapona. Ee, çok teşekkürler aboneliğin için. Ee, Odisever yüz bit yollamış. Hazır doz alıyoruz, bunu da alalım demiş.
Arkadaşlar şimdi.
<laughs> Tamam alacağım. N S K D Z yüz bit yollamış. Abi Elif Yalçın son video bakabilir misin demiş. Bakacağım. Ee, Kaan Skalov iki yüz bit yollamış. Kahvemi yudumluyorum. Efe'me destek oluyorum demiş. <laughs> Teşekkürler. Kaan'ın şu sona S uzatması bayağı komiğime gidiyor bu arada. Neden bilmiyorum. Moimi yüz bit yollamış. Finallerim bitmediği için yine geçe kal kalamayacağım. Gitmeden bir katkım olsun. İyi geceler demiş. Çok teşekkür ederiz. İyi geceler, iyi çalışmalar sana da dost. Odisever bin bit yollamış. Treni tutamadık ama olsun, seviyorum se Efe, seviyorum Efe seni demiş. Çok teşekkür ederim Odicim. bin bitin için çok sağ ol. Didem Mezarcı yüz bit yollamış. Odi ile Kaan dursun lütfen, gaza geliyorum çünkü ve Damla'ya da selamlar demiş. Damla'ya selamlarımızı söyledik burada.
Doz istekleri var. O doz isteklerini alalım bir.
Öykü öyle yapma Öykü. Yapma öyle. Yap Öykü ya. Anasını siktir onu, tamam mı? Anasını sik.
Teşekkür ediyoruz. Bir de şu dozu alalım hemen. Hızlı, seri.
Rakı nasıl içilir? Ben kendi içme stilimi size anlatayım. Siz ne bok içiyorsanız, nasıl dolduruyorsanız, içiyorsanız için. Şimdi rakı, şuraya kadar rakı doldurulur.
Yani tam duble.
Daha sonra, daha sonra başka bir bardağa su konulur.
Ve buz konulur.
Buz içine konulur. Rakı bekletilir belirli bir süreç içerisinde. yedi dakika falan filan, altı minute falan gibi, beş minute gibi, yedi minute gibi beklemesi lazım. Daha sonra bu bardağa, bu bardağdaki suyu buna boşaltırsınız.
Bırakma kardeşim ya, Türkçe konuş.
Sonra çay kaşığı çok önemli ama burada yemek kaşığı var maalesef. Arkadaşlar böyle olur ve bu karıştırılır. Karıştırdıktan sonra
Pardon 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 siz bir şey dediniz diye <laughs> dönüyor buna. Ya, buradaki en komik kişi kameraman. Bak buradaki en komik kişi kameraman bu arada.
böyle olur ve bu karıştırılır. Karıştırdıktan sonra belirli bir süre
Ö bir saniye, bir saniye. Ömer Bey bir, e, bir şey söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
<laughs> Ya siktirsin amına.
arkadaşlar böyle olur ve bu karıştırılır. Karıştırdıktan sonra belirli bir süre,
Ö bir saniye, bir saniye. Ömer Bey bir, e, bir şey söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
bakın rakı içilirken küfür edilmez.
Ya siktir git ya.
Rakı içilirken adaba aykırılıdır. Ben o yüzden arkadaşa küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu laflar kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm ya.
Rakı içmek,
İsmail Bey siz ne?
Bir şey söyleyeceğim. Bu amca bizim Revolver Sezgin'in yaşlanmış hali değil mi? <laughs> Bilenler muhtemelen altına sıçacak gülmekten Sezgin'i de. <laughs>
söylemiş olduğu laflar kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm ya.
Rakı içmek bir kültürdür.
İsmail Bey siz ne e, söylüyorsunuz bu konuda? Bir saniye.
Kültürdür.
İsmail Bey'in de görüşlerini lütfen.
Tabii ki.
Rakı içmek bir sanattır. Her insan rakıyı içemez.
Evet.
Rakıda sohbet önemlidir.
Aynen.
Küfür olmaz.
Aynen katılıyorum.
Eğer rakıda küfür olursa orada cinayet işlenir.
Rakı bozulur. Rakı bozulur.
Peki Peki
Orada cinayet işlenir.
Rakı bozulur.
İsmail Bey, aynısına katılıyorum
Harika bir video. Gerçekten her insanın beyin e, repertuarında gülmek istediğinde açmalık, açmalık. Anladın mı? Bugün çok katman yaptık. Ben çok iyi değilim ya. Çok yani çok oldu yani. Bir yerde dur demek lazımdı. Hani bir yerde o duru demek lazımdı. Zamanında gidemedik. İşte. Ee, Erdem aklımı yitirmek üzereyim. Diğer videolarına da bakalım. İyi yayınlar fıstığım demiş.
Yedi geldi
Bu ne abi?
zaman.
Ne yapıyorsun burada? Otostop yaparım, kamyon almayı beni.
O da almadı.
O da almadı. Kaldık yayan. Karadeniz'e kaldık yayan.
Otostop şarkısı da var mı?
Abi yaparız. Birer birer seneyi. Do stop no. Oto otostop yapar. Niye? Arabası yok diye. Oh, onun arabası var. Güzel mi güzel. Benim yokuş ederim ha böyle. Ho ho.
Yerine oturacak.